Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber e, ojelerden Ebru sanatı yapacağız. Bakalım nasıl olacak ilk deneyimimiz. Şimdi öncelikle ben şu rengi alıyorum. Sıcak suyumuz var. Sıcak suya bu şekilde damlatıyoruz arkadaşlar. Üste çıkıyor sıcak suyun üstüne. Hemen acele yapmamız gerekiyor.
Çok güzel oluyor.
Çok ucak dağıldı ama.
Evet.
Biraz suyumuz sıcak gelmiş olabilir. Ben şöyle şekilli
E, bu da almadı.
dağılmaması gerekiyor zaten. Gülen yüz gibi oldu arkadaşlar.
Evet ama arkadaşlar göremiyor.
Şöyle gösterelim. Arkadaşlar bakın.
Hey,
Evet. Şimdi başka bir renk atmak istiyorum. Şöyle simli bir renk atmak istiyorum.
biraz bulanıklaştırıyor.
Evet. Suyumuz sıcak olduğu için arkadaşlar
Evet, buhar bizi bulanıklaştırıyor. Döktün mü?
ojelerimiz birazcık kurumuş.
Ya anne ne yapıyorsun?
Bu kurumuş.
Anne, anne onları böyle dök.
Öyle dökülmüyor işte. Şundan dökeceğim arkadaşlar. Şöyle.
Tek renk yaptığım için
Bakalım nasıl bir şekil çıkacak.
çok merak ediyorum ben. O kadar mı?
Şimdi sen telefonla göster anneciğim. Ben çünkü çubukla şimdi onu yaydıracağım.
Şöyle oldu arkadaşlar.
Yukarı kaydır. Tut. Hayır şimdi ben tut öyle tut aşkım.
Hı. Dur.
Hı. Oynatma.
Elim titriyor ama. Anne kağıt getirdin mi? Hı?
Ay arkadaşlar şurası biraz kötü oldu.
Anne bayağı güzel oldu. Sanki ağaçta.
Şimdi arkadaşlar şu fincana yapacağım.
Anne şey. Ay çok
Şöyle.
şekil. Ay, bakalım nasıl olacak. Ay dur anne göster.
Wow, şöyle.
<gasps> Ben bayıldım.
Kendini de göster böyle arkadaşlar. Şöyle fincanımızı boyadık.
Tamam anne sıra bende. Hadi çok heyecanlıyım.
Benimkisi böyle bir şey oldu arkadaşlar.
Evet ama benimkini sen batıracaksın. Ben yapamam.
Tamam. Bu şekilde.
Tamam anne.
Tamam, şimdi Yağmur'da sıra. Arkadaşlar. Yağmur hangi renkleri kullanacak bakalım.
Ben ilk olarak bunu kullanacağım.
Hadi kullan bakalım.
Tamam.
Bu benimkiler aktı ama.
Tamam, bir şey olmaz. Başka renk de kullan. Sen büyük tabağı yapabilirsin.
Şunu kullanacağım.
Şu mordan da dökelim sana, olur mu?
Evet. Ama şimdi
Sen mor renk seversin.
akmıyor.
Ama bu mor renk donmuş anneciğim.
Böyle vur tık tık yap. <laughs> Akıyor mu?
Akmadığı için bozulacak. Bundan kullanmayalım.
Evet anne. Ben sonuncu da istiyorum.
Ama aynı renk tonları olursa.
Ben sonuçta başka renk dedim.
Tamam tamam, çok dökme. Şöyle hemen şekil yap bununla.
Ay. Hay anne. Bak. Ben yapacağım. Hem ben bir tane daha dökecektim. Niye dökecektim?
Tam dök hanginden istiyorsan ama acele et.
E sen niye döküyorsun?
Şundan dökülür mü diye uğraşıyorum da simli dökülmedi. Simliler dökülmüyor.
Keşke dökürsen. Ben de istiyorum.
Tamam.
Bunu döktüm arkadaşlar. Şimdi anne arkadaşların ilk halini göster sonra şey. Seninkini göster.
Bu şekilde arkadaşlar.
Tamam koy.
Şimdi sen şekil vermek istiyorsan ver bakayım.
Ha böyle. Ama yapışıyor.
Tamam. Çok fazla değdirmeden ha, bir şeyler yap işte öyle. Tamam.
Dur anne.
Tamam, yapışıyor artık.
Tamam.
Şu kalpli tabağı al. Onu kenara tabağın üstüne koy. Heh, koy oraya, bir şey olmaz.
Ben bunu yapacağım.
Ama fincanlar aynı. Sen tabağı yap.
Ha, tamam. Tamam. Dışına böyle bastırayım şöyle. Böyle mi?
İçine bastır. İçine. İçine.
Buraya mı?
Ha, içine doğru aldırttır onu.
Ha böyle.
Ha, aldırtırabilir misin?
Yakarsın ya.
Tam dışına yap sen, dışına. Kaldır. Kaldır şimdi. Hemen kaldır.
Ya ben elimi yakarım. Al anne. Nasıl oldu ben bir?
Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Harika oldu.
Ay çok güzel oldu. En çok şurasını beğendim. Anne bu kısmını göstersene. Şu kısmı çok güzel.
Evet, şu kısmı çok tatlı bir renk oldu arkadaşlar.
Tamam ben onu sırt yatır. Ay pardon.
Ay pardon arkadaşlar.
<laughs> Telefon düştü. Ay. Anne biraz arkaya getirsene.
Hı.
Böyle sen daha iyi gözüküyorsun.
Tamam. Ama ben gözüküyorum ama şey tabak gözükmüyor bu sefer. Hı.
Ben de bulanıyorum.
Evet arkadaşlar, Yağmur'unkisi de bu şekilde Ebru sanatı oldu. Gayet güzel. Şimdi bunu ters kapayalım.
Tamam hadi. Peçete alacağız ama orada.
Şimdi bunun üstünü böyle temizliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Geliyor zaten suyu, suyun üstünden.
Ben de anne şey sandım. Böyle kağıt kapayacağız falan sandım. Sen bu sefer ne yapacaksın?
Ben şimdi hangi renkleri boyasam?
Boyayacak mıyız şimdi? Ha, demiş. Ya anne soğukmuş mu? Neyse biraz var.
Arkadaşlar bu
Dur getir bak ben onu yapacağım.
dökülmüyor nedense.
Bak.
Dökülmüyor anneciğim. Ojelerimiz oynaya oynaya bunları bitirmişsin anneciğim.
Anne oynamadım. Daha önce ben hepsini ama çok koyu renk.
Neyse. Ben sadece pembe kullanacağım.
Bu sefer.
Hı hı.
Neden ya? Ya anne en sevdiğim ojeyi bitirdin.
Yeniden alırım ben sana. Güzel bir şey olması için uğraşıyorum. Arkadaşlara.
Bak ondan çok da bana kalmıyor çünkü. <laughs> Anne açıldı bu pembe dökünce. Ortası. Onu bari bitirme yani. Ay çok güzel oldu. Annem her yeri sıçratıyorsun. Ay. Anne çok güzel oldu. Yeter artık dökme.
Bunu büyük tabağa yapacağım arkadaşlar.
Dökme. Şuna mı?
Hı hı.
Ben şunu alayım. Şekil vermedin. Anne yok yok verme. Bence bu çok güzel. Tamam yeter yeter. Büyük tabağı.
Arkadaşlar bu şekilde oldu.
Dur anne ben göstereyim.
Şöyle içine düşürme sakın. Geriden tut şöyle. Heh, bu şekilde tutabilirsin.
Şimdi nasıl yapacağım?
Ben bunun dışına doğru mu yapsam, içine mi?
Bence dışına yap. İçine mi yapacağım?
İçine yapmayı deneyeceğim arkadaşlar.
Ya içinde güzel olmaz ki. Bak.
Olmadı. Tüh.
Boşuna tabak mahvettin.
Dışa doğru olmadı arkadaşlar. <clears throat>
Zaten kocaman nasıl olacak?
Dışına yapacaktık.
Bak ben sana demiştim dışına yap diye.
Neyse.
Arkadaşlar bu buralar baktı.
Silince gidiyor mu diye bakıyorum.
Ama gitmiyor. Daha kötü yapma bir de ya. Kurumuş ki.
Evet. Gidiyormuş.
Biliyor musun?
Ama bunu yapmayalım artık. Elim mahvoldu.
Koy kenara. <laughs> Seni çekiyor sanmıştı.
<laughs> Tamam, koyabilirsin aşkım yerine.
Elim yoruldu. Ay.
Son bir tane sen fincana yap.
Tamam. Anne bu var.
Mavi falan renklerimiz vardı. Onlar nerede bilmiyorum Yağmur. Hep aynı tonlar oldu.
Mavi yok. Mavileri ben attım.
Sadece turuncu yap o zaman.
Hayır anne karışma. Ben istediğimi yapacağım.
Çok yaydırma. Sen ufacık bir şey yap.
Şunu tut.
Sadece fincanın şurasına değsin.
Tut.
Tamam mı? Tek yere dök.
Hayır. Ben...
Tek yere dök. Büyük olmasın. Küçücük bir şey olsun. Anneciğim bitirdin. Hem bana diyorsun.
Ya ben... Ya bana ne, sen bitiriyordun, ben de bitireceğim.
Çok dökme bak şey oluyor. Bu suyumuz soğudu herhalde. Tamam.
Ben o kadar dökmüyorum kendi.
İki renk yeterli mi?
Ben hangisinden döksem?
Tamam bence.
Şunu dökeceğim.
E, aynı renkler oluyor aşkım.
Tamam ya. Şundan dökeyim.
Şundan dök madem ki.
Aa. Şunu
Dökülmüyor ki onlar.
dök. Anne yapma.
Dökülmüyor aşkım simliler.
Şunu dök.
Hayır bak soğudu, hacı, acele etmen gerekiyor.
Al.
Tamam bas.
Kapat.
Dökersen şu ikisinden birinden dök. Şundan veya ondan. Ortasına bak. Tam şu turuncunun ortasına dök. Turuncunun ortası.
Tamam.
Yavaş yavaş. Tamam. Hı. Tamam. Şimdi fincana batır.
Dur ya, şekil vereceğim ben. Al.
Çok fazla şekil verme. Evet, merhaba arkadaşlar.
Ay.
Şimdi şarjımız bittiği için ara verdik. Bu arada Damla Ela da uyandı. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, son bir tane yapıyoruz arkadaşlar. Size tekrar göstermek için.
Hayır Damla. Hayır.
Dur şimdi. Evet, hemen şu rengi ben döküyorum. Suyumuz soğuyunca bakalım oluyor mu arkadaşlar? Suyumuz biraz soğuduğu için
Bu anne soğumamıştır. Sıcak.
soft renklerle
Biraz. Sof sof.
bu sefer
Bu sefer pembe yapıyor anne.
simli pembeymiş bu. Bunu sen kapat.
Annem.
Dur aşkım. Dur aşkım sen.
Anne. Bak.
Tut sen bunu anneciğim.
Ver. Az dök. Onu çok döktüm bir kere.
Hemen şuna bir kalp şekli yapabilirsem.
Sıcakken olmuyor.
Yapışıyor. Tamam anne var.
Tamam, neyse. Şimdi yok, onu ellemeyeceğim.
Tabağı yap.
Şimdi Yağmur arkadaşlar, bu benim yaptığım güzel olan.
Benim yapsın nerede?
Yağmur bunu yapamamıştı arkadaşlar. Şöyle.
Evet, video kapandığında anlamamışız.
Video kapandı ve Yağmur bunu yapamadım diye iyice üzerinde oynamış ve olmamış. Şimdi ben bunun bu tarafına yapacağım. Şöyle boş kısmına yapacağım arkadaşlar ve size göstereceğim. Şöyle.
İnşallah güzel bir şey olur. Bakalım.
Hiç güzel olmadı.
Bakayım. Varacak gitti. Arkadaşlar bu şey
Az bir şey yapmamız gerekiyordu anneciğim.
Arkadaşlar bu şey de gitti. Bu da gitti.
Bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı.
Ay en güzel şu tabak oldu benim yaptığım.
En güzel o tabakla bak bu oldu. Bakın arkadaşlar, en güzel bu oldu.
Evet ya.
Ellerimiz de battı bu arada. Şu tabak şöyle oldu arkadaşlar.
Uy. Arkadaşlar bakar mısın?
Bu ikisi çok güzel oldu. Şöyle takım gibi. Şöyle arkadaşlar. Bu şekilde oldu.
Anne onu takım yapabilirsin iyilerine birbirine.
Evet. Şimdi son bir tane yapmak ister misin?
Evet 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 şu tabağı yapacağım.
Hayır, ona değil. Şuna yap. Bunun arkasına. Hadi. Videoyu kapatacağız arkadaşlar. Son bir tane Yağmur yapsın. Çok dökme, bitirdin aşkım. O zaten bitmiş. Tamam.
Burada bir yok. Yok. Diğer pembe.
Dur aşkım. Çok dökme, az dök. Evet.
Şöyle noktalar koyuyorum.
Hı hı. Hiç yaydırmadan bu sefer böyle noktalı bir şekilde bastıralım.
Evet.
Hadi acele et. Şundan da biraz nokta yap.
Dur anne bir de şundan dökeceğim, bir de ondan dökeceğim.
Çabuk ol ama hemen soğuyor.
Olsun anne.
No, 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 canım kızım benim. Hayır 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 hayır.
Hayır. Hı hı.
Ha, noktalı çok güzel oldu bu. Arkadaşlar bu sefer çok güzel olacak. Tamam aşkım. Bak bak bak. Aa, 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 aa. Hoppala hoppala hoppala. Tamam. Tamam. Aa, bu sefer çok güzel oldu arkadaşlar.
Dur anne.
Göstereyim şöyle. Bakın çok güzel oldu.
Şimdi bunun arkasını nasıl bastıracağım?
Şimdi güzelce bak bu tarafını, bu tarafı kötü ya.
Dur bırak.
Şu tarafını şöyle aldırtır.
Şöyle.
Hı.
Bırakır mısın?
Bozmadan. Hı.
Sen yap. Korkuyorum.
Evet. Şöyle.
Nasıl?
Güzel.
Çok da güzel değil yani.
Şöyle oldu arkadaşlar.
Bulanık gösteriyor yine.
Bakın. Evet. Kamerayı birazcık şey yap elinle. Arkadaşlar.
Ön kamerayı.
Tamam. Evet. Sıcak suyun buharından hemen şey oldu.
Hani portreyi açmışsın.
Böyle bakın arkadaşlar.
O yüzden.
Bence gayet güzel oldu.
Ama ben pek beğenmedim.
Niye?
Ben en çok bu tabakla bardağı.
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Damla Ela da sizi öpüyor. Değil mi aşkım?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Bay bay yap anneciğim. Damla Ela bay bay yap. Bay bay.
Görüşürüz.